Sesimiz çevremizdeki dünyaya bizim kim olduğumuzu gösteren bir araçtır. Aynen parmak izi gibi kişiye özeldir. Sesin tonu yani inceliği ya da kalınlığı, şiddeti yani yüksekliği ya da alçaklığı, kalitesi kişiye, yaşına, cinsiyetine, hatta mesleğine uygun ise o sesi normal ses olarak algılarız. Bir kişi için uygun ve normal olan bir ses, diğer bir kişi için uygun ve normal olmayabilir. Örneğin yetişkin bir erkeğin aşırı ince bir sesle konuşması pek de normal olarak algılanmaz. İnce sesli bir yöneticinin çalışanlarında otorite oluşturması kolay olmayabilir. Ya da minyon bir kadının kalın, erkeksi bir tonda konuşması kulağa normal gelmez. Sesin ton ve kalitesinin değiştirildiği ameliyatlar ile çok daha estetik bir sese ulaşmak mümkündür. Kişinin yaşına, cinsiyetine, fiziksel görünüşüne, hatta mesleğine daha uyumlu bir ses ile konuşması sağlanabilir. Böylece kişinin sesi üzerinden yaşadığı psikolojik ve bir takım sosyal sorunları aşması tabii ki mümkün olacaktır. Ses estetiği ameliyatları sonrası sıklıkla kişinin kendine güveni artar, sosyal ilişkileri olumlu yönde gelişir, hatta iş hayatında kazanç artışı ve popülarite kazanma gibi ek kazanımlar da ortaya çıkar. Sesin kalınlaştırılması mümkün müdür? Ya da sese maskülenite katılabilir mi? Kalın ses, maskülenite yani erkeksilik, otorite ve liderlikle bağdaştırılmaktadır. Bu yüzden yönetici, politikacı, C E O ya da satış sektöründe çalışan bireyler, spikerler, sunucular ve televizyon programcıları gibi belli meslek gruplarından olanlar ses kalınlaştırması ameliyatından fayda görürler. Bu meslek gruplarında ses kalınlaştırma ameliyatı ile çok daha otoriter ve karizmatik bir ses sağlanabilir. Yönetici pozisyondaki kişilerde ses kalınlığındaki artış ile yıllık kazançta artış olduğu ile ilgili elimizde bir dolu bilimsel veri bulunmaktadır. Bazı erkeklerin yapısal olarak sesleri oldukça incedir. İnce ses erkek hastalarda maalesef aşırı kibarlık, hatta bazen yanlışlıkla feminen olarak algılanma sonucunu doğurur. Bazen de ses tellerinde bizim sulkus dediğimiz çöküklük, gamze gibi bir takım hastalıklar yüzünden erkeklerde sesin ince olması sık gördüğümüz bir şey olmaktadır. Ses kalınlaştırma ameliyatı ile biz bu hastalarda ses perdesinin çok daha kalın olmasını ve sesin erkeksileştirilmesini sağlayabiliyoruz. Bir başka sorun mutasyonel falsetto denilen fonksiyonel bir bozukluktur. Burada kişilerde gene ses kalınlaştırmaya ihtiyaç duyulabilir.
Mutasyonel falsetto, erişkin ya da ergenliğin sonundaki erkek hastalarda gördüğümüz bir durumdur. Burada kişinin fiziksel görünümü ya da gırtlağının yapısı tamamen normal erkek yapısında olduğu halde sesi adeta çocukluk çağında kalmış gibi incedir. Bu kişilerde uygulanacak aslında ilk tedavi ses terapisidir. Hastalar genellikle uygulanan birkaç seans ses terapisiyle sağlıklı, kulağa hoş gelen kalın erkek sese ulaşırlar. Ancak bazen bu hastalarda ses terapisiyle seste kalıcı kalınlaşma sağlanamaz. İşte bu durumda ses kalınlaştırma ameliyatı yapılarak hastaların sesinin kalınlaştırması sağlanabilir. Ses kalınlaştırma ameliyatı nasıl yapılıyor? Ses kalınlaştırma ameliyatı lokal anestezi altında yapılıyor ve boyundan yapılıyor. Böylece ameliyat sırasında hastanın sesini dinleyerek o kişi için uygun olan ses kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Bu ameliyatta gırtlakta ses tellerini çevreleyen kıkırdağa bir pencere açıyoruz tam buraya. Bu pencerenin yerleşimini ameliyat sırasında değiştirerek sesin kalınlaşmasını sağlayabiliyoruz. Adeta bir gitar telinin akorunun ayarlanması gibi ameliyat sırasında kişinin sesinin perdesini de kişi için kulağa hoş gelen hale getirerek ayarlayabiliyoruz. Peki sesi inceltmek mümkün mü ya da sese kadınsılaştırmak, kadınsılık kazandırmak mümkün mü? Bazı kadınların yapısal olarak sesleri çok daha kalın olmakta. Bu kadınlar ses tonları yüzünden erkeksi ya da sert olarak algılanmaktalar. Bazen de hormonal bozukluk ya da başka hastalıklar yüzünden kullanılan bir takım tedaviler sonucunda kadınlarda ses kalın olmakta. Kadınlarda kalın ses tonu bazen kulağa nahoş geliyor. Ayrıca kişinin mizacının da sert olarak algılanmasına yol açıyor. Uzun süreli sigara kullanımına bağlı özellikle kırklı yaşlardaki bazı kadınlarda seste kalınlaşma görülüyor. Özellikle menopozdan sonra bu kalınlık çok daha bariz oluyor. Kalın ses tonu kadınlarda bahsettiğim gibi sert, erkeksi olarak algılanmaya yol açıyor. Özellikle telefon gibi görsel iletişimin olmadığı koşullarda bu kadınlar yanlışlıkla erkek sanıldıklarını söylüyorlar. Sesin kalın olduğu bu durumlarda ses inceltme ameliyatı ile sesin kadınsılaştırılması, feminenleştirilmesi mümkündür. Cinsiyet değişimi geçiren transseksüellerde, yani erkekten kadına değişim yaşayan bireylerin kadınsı olarak algılanması için ses inceltme ameliyatı mutlaka gereklidir. Sese istenilen inceliği kazandırmak için farklı ameliyatlar yapılabilmektedir. Bu ameliyatlarda ses telinin bazen gerginliğini artırarak, bazen kalınlığını azaltarak, bazen de ses teli boyunu kısaltarak sesi inceltmekteyiz. Peki hangi yöntemle sesin inceltileceğini nasıl karar veriyoruz? Aslında bu kararı daha çok o kişinin ses telinin özelliklerine ve ses tonunun kalınlığına ya da inceliğine göre karar veriyoruz.
Ses, kimliğimizin önemli bir belirleyeni. Bu yüzden de ses estetiği ameliyatları sonrasında sıklıkla kişinin kendine güveni artıyor. Sosyal ilişkileri olumlu yönde gelişiyor. Hatta popülarite kazanma, iş hayatında kazanç artışı gibi ek kazanımlar da ortaya çıkıyor. Ses estetiği ameliyatları tecrübe ve titizlik gerektiren oldukça hassas cerrahi müdahaleler. O yüzden de özellikle ses hastalıkları ve ses teli cerrahisinde deneyimli olan kulak burun boğaz hekimleri tarafından yapılması oldukça elzem. Bugün size ses estetiği ve ses değişimi ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgili Doktor Öz ve ekibinin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.